Evet, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte online kafa topu oynayacağız. Yanımda Emircan var yine ama onun sesi gelmeyecek. Ee, ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, arkadaşlar bu aralar video gelmedi. Çünkü benim e, bir Wi-Fi sıkıntım oldu. Ee, o yüzden, yoksa atacaktım videolar, atamadım. Çekiyorum arkadaşlar. Hemen dedim şunu düzeltmeye çalışayım dedim, Wi-Fi sıkıntısını. Düzelttim arkadaşlar. Dedim video çekelim, çekelim Emircan. O da tamam dedi. Çekelim dedi. Arkadaşlar bu arada Clash Royale videosu gelecek. Bir de e, Fun, Fun Run iki. O da, onu da çekeceğim. Şu an dört iki yeniyorum. Skor yazıyor zaten. Kendi kaleme attım. O Fun Run iki de güzel bir oyun. Şey, Clash Royale de güzel bir oyun. O da yeni çıktı. Ve bayağı bir oynandı yani. Konuşurken arkadaşlar hiçbir şey yapamadım. Hop hadi be. Tam topa vuracağım, Emircan vuruyor. Ama belki arkadaşlar bundan daha çok video gelebilir. Arkadaşlar bir arada, bu arada da bunu e, iki saniye açtım. yüz elli mi? yüz altmış beş mi? Öyle bir şey açtım. İki kere kazanan kazanacak. İki kere galibiyet alan kazanacak. Şu an yeniliyorum. Şu an kasıyor. Size kasıyor mu bilmiyorum da. Ben çok pis kasıyor şu an. Şu an düzeldi. Tam topu dokunduğum anda kasıyor ya. Bu nedir ya? Ya nasıl? Ya kasma. Of. Arkadaşlar bu, bu arada sesim değişti. Çok hastayım. Çok hasta, çok hasta değilim ki. Ee, yine hastayım. Şu an arkadaşlar saat dokuz mu ne? Aynen dokuz olmuş saat.
Hadi be. Arkadaşlar bu e, konuşma meselesini, yani Skype'tan konuşa, konuşarak oynama meselesini halledemedim. Olmuyor yani. Ne, ne yapsam ne etsem olmuyor. Yani onu belki konuşamay yapamayabiliriz. Neyse her, her neyse bir şey olmaz. Emrecan'a şu an kasıyor herhalde. O yüzden böyle oynuyor. Ve gol. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar bence bu maçı da o alacak. Çünkü ben fazla iyi oynamıyorum. Sadece bir tek Emrecan oynarken oynuyorum. Bu arada e, her şeyimiz aynı. Şapkamız falan hepsi aynı. Fakat kuyruğumuz değişik. Onunki siyah e, beyaz. Benimki turuncu beyaz. Ya üst direkten dönecek diye bir şey yapmadım. Hadi. Arkadaşlar bu video uzun olabilir. Bir on dakika falan olabilir. Çünkü süresi uzun. Şöyle bir vuralım. Hop. Şöyle bir defans yapalım. Hayır kasma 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 kasma. Ya kendi kaleme attım ya. Her neyse bir şey olmaz. Hop.
Hadi be, bu kadar şans olur mu ya? Üst direkten dönüp kendi kaleme gidiyor ya. Hazır Emircan'ın sıkıntısı var. Donuyor. Ne güzel tam gol atacağım. Direkten sekip geri benim kaleme geliyor ya. Böyle bir şans olur mu? Al işte adam kazandı garanti. Buradan dönüşü yok. Arkadaşlar böyle e, Emircan'la konuşarak oynasak daha iyi olacak. Fakat olmuyor işte. Bir sıkıntı oluyor. Yine yapamıyoruz. Aslında şey düşündük. Mesela benim tab- tabletim de var. Oradan e, konuşup da e, buradan te, e, video çekerim diye düşündüm. Fakat oradan da Emircan'ın sesi bana az geldi ve ben e, kon, ben benim konuştuğum şeyler duymuyor Emircan. Sesim gitmiyor yani ona kısacası. Ben de dedim ne yapalım dedim. Şans mı, sen, kader böyle dedim. Dedim en azından e, konuşmadan video çekelim dedim. En azından video atayım dedim. Boş durmasın kanal dedim. Ondan sonra Emircan'a dedim gel dedim. Geldi. Video çektik. Çekiyoruz daha doğrusu. Çektik demeyeyim de. Arkadaşlar siz bu videoyu e, cumartesi günü izlersiniz ama ben cuma akşamı atacağım. Fakat siz bu videoyu cumartesi izlersiniz. Çünkü cuma e, attığım zaman saat biri falan geçer. Bir buçuk iki falan olur. Hop. Arkadaşlar bitti maç. Ee, videoyu burada noktalayayım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın.